Yayınıma hoş geldiniz. Kademeli emeklilik geliyor dedik ve birçok kişi hala merak ediyor. Değerli izleyenler, kademeli emeklilikle ilgili bu çalışma daha önceden hazırlanan taslaklar ve tabii ki harmanlanan bilgiler. Hükümetin bu konuya yeşil ışık yakması ama bunun için uygun zamanı kollaması. Bir de 1999 Eylül'ünden sonra kısa zamanda sigorta başlangıcı yapıp da EYT gibi emekli olamayanların yüksek feryadı, işçiye ve memura devasa zamlar ve imkanlar veren, 3600 ek göstergeyle yine memura bayram yaptıran, bu konuda EYT'yi verip bu konuda büyük bir memnuniyet oluşturan, tabii ki hükümetin kademeli emekliliğe bakışı hepsinden daha pozitif. Ve ilk etapta 1999 ve 2000 arası kademeli emeklilik bekleyenlerin emekli edilmesiyle başlayan ve daha sonra 2003, 2004, 2005, 2005, 2006, 2007, 2007, 2008 ve 2009 gibi giden, pardon 2008'e kadar giden bu süreçte kademeli emeklilik müjdesiyle birlikte gerçekten hepimizin yüreğine su serpen bir gelişme yaşanacak. Yani ben buna ikinci EYT müjde dalgası diyorum. Yani bu konuda toplumsal desteğin sağlanması, yani şu anda hükümetin bu konuyla ilgili yeni bir toplumsal desteği tavan yaptırmak istemesi de büyük rol oynuyor bu durumda. Bu işin aşamalı yani etaplı olması da mali anlamda disiplini bozmayan bir durum. Çünkü bu konuda borçlanma ve benzeri imkanlar tanıyan hükümetin bu sigorta başlangıcı anlamında veya prim tamamlanması anlamında yüklü bir miktarda zaten hazineye para girecek. İlk etaptaki emekli olacakların belli bir süre parası bir nevi bu girdiyle birlikte tabii ki ne olacak? Bir nevi kendisini amorti edecek. Ve hazineye de aslında hareket kolaylığı sağlayan hatırı sayılır bir gelir sağlayacak. Yani kaybedeni olmayan bir durum bu aslında. Kademeli emeklilikte ilk etapta 1999 ve 2002 arasındaki bu hususun çözümü inanılmaz bir ivme katacak sürece. Hepiniz gibi tabii ki ben de heyecanlıyım. İlk defa bu kadar pozitif bakan, bu konuya bu kadar pozitif bakan bir atmosferdeyiz. Ve 1999 ile 2002 arasındaki ilk etap, yanlış anlaşılmasın, ilk etapta diyoruz. Yani 1999 Ekim 2002 arasındaki emeklilerin sigorta başlangıcı olanların, yani bu konuda büyük tabii ki emeklilik hızı olacak, faydalanımı olacak. Daha sonra çıkan yasanın hususlarına, prim esası ve günün hususlarına göre de bir düzenleme yapılmış oluyor.
Kademeli emeklilik bir nevi ikinci EYT rüzgarı diyebiliriz dedim. Haklıyım, bu konuya kimse de itiraz etmeyecek gibi. Yani kademeli emeklilik öyle, evet, hiçbirimizin çok uzakta gördüğü zaten bir konu değildi. EYT konusunda en tecrübeli yayıncıların başında geliyorum. Yani Türkiye'de bu konunun çıkmasına kadar işlediğimiz konulardaki ivme ve bu konudaki yoğun çabalarım gerçekten haklı çıkardı süreçte. İnşallah her şey çok daha iyi olacak. Çabalarımız ve emeklerimiz de bunu tabii ki kat ve katlayacak. Kademeli emeklilikle birlikte her şeyin çok daha avantajlı olduğu bir dönem yaşayacağız. Diyorum ya, her zaman olduğu gibi kademeli emeklilik bize büyük bir güç katacak bu dönemde. Niye biliyor musunuz? Çünkü emekli olanlar çoğaldıkça ve muradına eren emekçiler çoğaldıkça bizler seviniyoruz. Ve her zaman dediğim gibi biz emekçimize destek olduğumuzda, imkan tanıdığımızda bunun yansımaları uzun vadede piyasada çok olumlu oluyor. Bir nevi sosyal buhranı önlemiş oluyoruz. Bir taraftan her alanda ticareti ve alışverişi bir nevi sürümsel olarak değerlendirdiğinizde bu işten faydalanan insanların sayısını dikkate aldığınızda oldukça önemli bir durum oluşuyor. Kademeli emeklilikte ilk etapta 1999'un seçilmesinin neden olduğunu tabii ki size açıklamama gerek yoktu. EYT'de bir çıta vardı, Eylül 1999. Ama daha sonrasında ne olacaktı? Hele Eylül ayının bir kısmında bile, daha sonra bu yasanın çıkmasından birkaç gün sonra bile sigorta başlangıcı olanlar şimdi 14, 15 yıl, 16 yıl daha geç bulacak emekliliği kendinde. Bu büyük haksızlığa tırpanlamak, 2000 ve 2008 arasındaki bu itirazları durdurmak gibi. Yani bunu sağladığımızda gerçekten revaçta ve çok daha güzel bir yaklaşım elde edeceğiz. Evet, bütün kademeli emeklilik bekleyenleri bu yayınları desteklemeye ve arkadaşlarına yönlendirmeye davet ediyorum. Gelin bu güzel müjdeye beraber koşalım. Hükümetin bu kadar pozitif baktığı bu konuda gelin adımlarımızı atalım. Güzel yayınlarla bu sürece ışık tutalım. Görüşmek üzere.